Herkese merhaba, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba. Sabah kalktık, on bir buçuk gibi falan kalktık. Sonra kahvaltımızı yaptık. Mutfağı falan toplayayım derken saat iki oldu. Saat iki gibi böyle çok uykum vardı. Dedim ki Rüzgar'ı yanıma alayım, biraz onun yanında yatayım. Sonra saat üçe geliyordu, eşim aradı. Dedi ki bugün mesai var, ben geç geleceğim. Öyle deyince içimden de bir kızdım. Evde yumurta falan da yoktu. Neyse ondan sonra kalktım. Saat üç çeyrek geçe falan Rüzgar'ı da aldım, markete gittim. Ama ben hiç e, bu yasaklar başladığından beri Rüzgar'la markete falan gitmediğim için dışarıda ikimiz hiç gitmedik. Gittiğimiz zamanlarda hani arabayla gittiğimiz için Rüzgar zaten markete girmiyordu. Bilemedim. Sonra e, Sema'yı aradım, açmadı. Annesini aradım, sordum, dedim böyle böyle. Hani Rüzgar markete girebiliyor mu? Girebiliyor dedi. Annesi yanında olduğu için. Tamam o zaman dedim. Evde de hiç yumurta yoktu. Birkaç gündür yoktu ama nasip olmadı almak. Yarın da kahvaltıya Rüzgar'a ne pişireceğimi şaşırdım. Çünkü Rüzgar yumurta haşlamasını çok fazla yiyor. Bir de düşündüm, eşim dedim evde yokken ben en iyisi gideyim dedim. Yetişebilirsem tek A yüz bir ya da BİM'e gidecektim. Karnabahar bulursam karnabahar da alırım diye düşündüm. Buldum da şöyle bir tane küçüğünden aldım. Bunun hepsini yaparım. Yerim de bunu. Yani öyle düşünüyorum ama kalırsa da yarın da yerim. Soğuk soğuk da yerim. Hepsini birden yapayım çıksın. Sonra birkaç parça kalıyor. Bir daha da az geliyor gözüme, yapmıyorum. Ondan sonra ne aldım? Ee, kıvırcık maydanoz aldım marketten. Kıvırcık bayağı büyükmüş. Bunları da şey yapayım diyorum. Hepsini yıkayayım. Böyle bir şeyin üstüne sereyim. Kurusun. Sonra saklama kabına koyup dolaba koyayım. Yoksa çürüyor. Bir tane de maydanoz aldım. Çünkü kısır yapmayı düşünüyorum. Canım kısır istiyor. Kısır yaparsam diye maydanoz aldım. Şöyle dört tane de limon aldım. Limon da neden aldım? Aslında evde pek fazla gitmiyor. Böyle lazım olduğunda da az az alıyoruz. Ee, sabahları limonlu su içmek istiyorum. Eskiden içerdim. Dün içeyim dedim, bir baktım dolapta limon yokmuş. Dedim dört tane alayım. Bu bile çok. dört tane limon aldım. Bir koli yumurta aldım. Birkaç ıvır zıvır Rüzgar'ın. Sonra şey aldım. iki tane ampul aldım. Ee, A yüz birden. Evde sürekli lambalar, oturma odasıyla salonda avizeler var. Her gün bakıyorum bir tanesi yanmıyor. iki tanesi yanmıyor. Artık lamba ala ala bıktım. Bugün de iki tane ampul aldım. Daha da alınacak eksik var. İki şey de boş. Bir de eskiler artık dört beş yıl olduğu için böyle sönük sönük olmaya başladı. Böyle karardı lambalar. Şu ışığa baktım, gözüm aldı. Öyle yani bugünüm böyle geçti. Eşim yokken dedim markete gideyim, karnabahar yapayım. Gündüz de hiç video çekmeyi düşünmedim.
Ee, akşam işte dün Boyner'e gidecektik ya. Bugün akşam gideriz diye düşündüm. O da eşim mesaiye kalınca videoyu dedim bari başlatayım. Saat bu arada beşi geçiyor. Marketten geldikten sonra evi bayağı bir temizledim. Çamaşır attım makineye, o yıkanıyor, onu sereceğim. Öyle neyse, çok fazla lafı uzatmadan şunu beraber yapalım birlikte. Rüzgar da yer mi bilmiyorum ama yoğurtsuz halini belki yer. Yemezse de yumurta haşlarım onu. Tencereye suyu koydum, su kaynadı, karnabaharları da attım. Onlar haşlana dururken dedim boş oturmayayım. Neyse şurada dursun. Önce şu kıvırcıklarımı yıkayayım. Şurada süzgeçte süzülsün. Sonra da geri o bezin üstüne sereyim. Orada da bayağı kuruduktan sonra dediğim gibi bir saklama kabına koyarım. Hatta şunu önce bir çekeyim. Ah eşim şunu yese yemiyor. Bunu da haşladıktan sonra kokusu çok kötü. Evden de hemen çıkmıyor kokusu. Oh bayağı çamurlu. Şimdi aklıma ne geldi? Şunu açayım size göstereceğim. Önemli bir şey değil ama. Şimdi şunu benim babam çok severek yer. Buraları bıçakla e, keserler. Bunun için yengemle kavga ederlerdi. Eskiden yengem bunu hiç yemezmiş. Babam alıştırdıktan sonra yengem kıvırcıkları yıkarken bu köklerini hep yermiş. O yüzden babam kıvırcık yıkarken gelir özellikle kökünü yemek için. Siz de yer misiniz acaba? Şöyle.
Hiç yiyen var mı acaba, merak ettim bak şimdi. Eğer yiyen varsa bana yazsın. Neyse şuraları da dursun. Tabii bunu ben yemeyeceğim. Biraz tuz döküp Rüzgar'a götüreceğim. Rüzgar yiyecek. Şimdi bunu Rüzgar'a götüreyim. Geliyorum ben. Şimdi tekrardan geldim. Ee, haşlandı ama telefonla konuşacağım diye biraz daha fazla haşlandı. O yüzden hiç dağıtmadan bunları yumurtaya bulayıp bir de şöyle e, galeta unu almıştım. Bu da iri tanecikli. Önce yumurtayı sonra galeta ununa batıracağım. Ben iki türlü de yapıyorum. Bazen sadece yumurtalı olarak kızartıyorum. Bazen de hem de galeta ununa batırıyorum. Normal unla hiç yapmadım ama. Mesela Sema şey yapar, böyle kek hamuru gibi bir hamur karar. Hepsini ona bulayıp kızartır ama ben öyle yapmıyorum. Önce yumurtaya batırıp sonra galeta ununda dolandırıp o şekilde kızartıyorum. Ee, ne yapacağım? Yağım kıza dursun. Şuradan bir maşa alayım. Ay çok haşladım. Halbuki çok haşlamayayım dedim ama unuttum. Kayınvalidem arayınca daldım gittim. Elimde koptu hemen. Hop. İnşallah rüzgar da yer de. Bakalım bir deneyelim. Bu da çok dağılacak ama yağım da tam kızmamış. Yumurta ne kadar pahalanmış ya gerçekten. Bakkalda yirmi sekiz buçuk, A yüz bir'de medium'unu yirmi beş liraya aldım. Çok şaşkınım ya. Eskiden on beş liraya falan alıyorduk. Ne ara bu kadar fiyatı yükseldi. Şunun altını açayım.
Sıçramasın diye kapatıyorum iyice. Siz hiçbir şey görmüyorsunuz ama oradan. Eskiden bunu hiç sevmezdim. Bir gün böyle ben e, lise döneminde okurken hafta sonları da çalışıyordum. Böyle bir yerde yedim bunu. Dedim ne kadar güzelmiş. İlk başta da yemem dedim. Orada bir tadına baktım. Yemem dediğim için utancımdan yiyemedim ama sonra eve geldim, annemden istedim. Benim annem de yapmazdı, pek yemezler öyle. Evlendiğimden beri de böyle sık sık yapmaya çalışırım. Ah bir de eşime sevdirebilsem. Bazen uğraşmak istemediğimde direkt fırında yapıyorum. Biraz haşlayıp böyle harmanlayıp koyacaklarımla sonra fırında yapıyorum ama geç pişiyor o şekilde de. Kızartma daha çabuk oluyor. Bu galeta unu da bayağı iri tanecikliymiş. Ne kadar yavaş yavaş. Siz nasıl yapıyorsunuz acaba bunu? Fırında yaptığımda üstüne kaşar da ekliyorum bazen. İyi ki de hepsini yapmışım çünkü azmış aslında. Neyse ben hızlıca bunları yapayım. Hazırladıktan sonra tekrardan görüşürüz. Çayımı da bu arada koydum, demledim. Oğluşumla birlikte yemeğimizi hazırladık. Oturduk şimdi. Yine atleti dışında, Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Dedim e, mutfağa sofra bezini sereyim de burada yiyelim. Masanın üstünde Rüzgar pek yiyemiyor. İçeriye de gitmeyelim dedik. Mutfağa yere serdik sofra bezini. Kızartmanın üstüne normalde ben direkt dökerim e, yoğurdu ama sarımsaklı yoğurt yaptım bu arada. Rüzgar birkaç parça yedi. E, oğlum yer diye düşündüğüm için yoğurdu hiç sürmedim. Çay istedi, yemek yiyecek söz verdi. Al annem. Bundan da bir ham ham yap. Soğudu. Al bir. Uzan bir. Hadi bir ye de görelim bir. Aferin, aferin.
Öyle hepsi bir anda atılır mı? <laughs> Sıcak mı? Ama soğumuştu. Hayır dur bekle bekle dur. Spaya tadı kötüymüş. Sıcaklığından değil. Al bir daha aç ağzını.
Bu soğudu. Bu soğudu.
Tamam ama bir tane şundan ye.
Aa,
Yok yemez biliyorum ben benim spayı. Ama yedi birkaç parça.
ben giydim.
Yumurtan soğumuş mu?
Aha.
Aferin. Tamam iki tane yumurta ye. Çay da yaptım güya. E, bundan yiyecek diye ama.
Çay içeceğim, çay içeceğim.
Tamam çayını da iç. Yemeğini de ye. O zaman biz şimdi yemeğimizi yiyelim. Yemekten sonra tekrar bir yerlerde görüşürüz.
Buradan içinden sarı çıktı.
Yumurtanın içinden sarı mı çıktı?
Hı hı.
Aa.
Sarı.
<laughs>
<laughs>
Hay Allah'ım. Saatler sonra tekrardan geldik. Şu an yaptığımız iş gözükmüyor ama dur tripodu alayım şöyle göstereyim. Ceviz kırıyoruz. Çayımız da yanımızda. Bir yandan da film izliyorum. Reklama girdi. Daha yeni oturduk cevizin başına. Eşim biraz kırdı. O kıracak. Ben de açmaya başlayacağım. Ben daha önce ceviz kıracağıyla hep kırıyordum da benim ellerimi şişiriyor ceviz kıracağı şuraları. Artık biraz eşim biraz ben kıralım dedik. Böyle arada tatlı falan yaparken lazım oluyor. Ay gözükmüyorum. Öyle. Ay dizi başladı. Biraz diziyi izleyelim. Tekrardan geliriz. Biz geldik.
Ben de geldim.
Hadi bir açılış yap.
Açılış.
Merhaba. Benim benim adım Rüzgar Ege.
Merhaba. Üzere gel.
<laughs> Senin babanın ismi ne?
Şimdi. Oradan.
Ne?
Oradan.
Erdoğan. <laughs> Bir daha Erdoğan de.
Adam.
Annenin ismi ne peki?
Sinem.
Sinem. Kimin Sinem'iyim ben?
Benim Sinem'im.
Hadi beni bir öp. Bir de şuradan öp. Olmadı. Ben de seni öpeyim mi?
Evet şey, e, cevizi kırdık. Bu kadarını kırdık. Daha kırılacak var ama dedik ki ay saat geç olacak. Sonra bir daha tekrardan kırarız dedik. Zaten bu da bize bayağı bir gider. Öyle yapma, öyle çok ayıp. Ağzını göstermeden, tamam mı? <laughs> Ama çok ayıp annem, çok ayıp, öyle yapılmaz. Öyle pis çocuk olursun. Akıllı çocuklar öyle yapmaz. <laughs> Allah'tan yapma dedim. Keşke yap deseydim. Yap annem. Yap. Öyle göstere göstere ye, tamam mı? Tamam, yapabilirsin, serbest. Eşimle de kahvemizi aldık, oturduk. Ee, Türk kahvesi içiyorum. Sevdin mi cevizi?
Evet.
Güzel miymiş?
Evet.
Her gün yer misin böyle?
Evet.
Ben sana bir de dut kurusu vereyim mi?
Hayır.
Dolapta vardı, bir versene. Buzdolabında. Belki yer, hiç vermedim. Yani bayağıdır unuttum gittiydi. Orada. Aynen tam o şeyde. Onu çek.
Kavanozlarda mı?
Yok, poşette. O sepette. Bak annem sana sürprizim var. O değil. Diğer poşette. Daha büyük.
Benim de senin kim sürprizim var.
Tam dur bekle. Bak çok güzel dut kurusu. Sen bunun tadına baktın mı?
Ha, a,
Bir bak ama. İyi tamam, hadi git, küstüm ben sana. Sebepsizce ağladı ağladı. Şimdi odaya gitti. Kahvemi daha bir yudum içemedim. Eşim içti gitti bile. Öyle yani ya. Bugünümüz böyle geçti. Yaptığımız başka da hiçbir şey yok. Sizlerin de eminim ki öyledir. Bizler gibi. Kimisi benim gibi bazı günler temizlikle kafayı bozuyordur. Kimi günler sadece oturuyordur falan. Şu filmlerde olmasa nasıl zaman geçecek bilmiyorum. Genelde dizi izliyorum ama çok fazla dizi izlememeye çalışıyorum. Bu sefer izlemeyince aklım kalıyor. O yüzden üç tane dizim vardı. Bir de Sadakatsiz dört tane. Onlarla işte YouTube'daki arkadaşlarımızı izleyerek vakit geçiyor. Bugün dediğim gibi Boyner'e gidecektim. Yalan oldu. Yarın mesaiye kalmazsa belki bir ihtimal ama en yakın zamanda gideceğim çünkü duramam ben. İçim içimi yer. Ah, bir de salon yarın süpürülecek. Cevizler hep ne kadar dikkat etsekse, dikkat etsek de büyük sofra bezi sersek de sağa sola sıçradı. Yarın rüzgarın ayağına falan batar. Gece yine şöyle bir kolaçan ederim yatmadan önce. Bakarım bir şeyler var mı? Sabah kalkınca da ilk işim salonu süpürmek olur. Öyle. Bugün de sizlere burada veda edeyim.
Bugünlük de böyle olsun. Ee, beni buraya kadar izlediyseniz hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir de e, aklıma gelmişken söyleyeyim. Aslında videonun açılışında söyleyecektim ki herkes fark etsin diye. Çünkü herkes videolarımızı maalesef ki sonuna kadar izlemiyorlar. Bu duruma çok çok üzülüyorum. Ben yarım saat video çekiyorum. Ortalama altı dakika yedi dakika izleniyor. Yapacak bir şey yok. Neyse bugün de sonunda söylemiş olayım. Şeyi duydum bu ara YouTube'da e, yorumlar yapılıyor ya videoma. O yapılan yorumları, yani herkes birbirinin yorumlarını beğendiğinde kanalım öne çıkıyormuş. Ne kadar doğru bilemiyorum. Ee, eğer birbirinizin yaptığı yorumları beğenirseniz gerçekten çok çok mutlu olurum. Ben de herkesin yorumuna hem beğeni hem kalp atacağım. Bakalım kanalım öne çıkacak mı? Şu an e, kanalımın izlenmesi aslında gayet iyi. Yani benim için iyi. Ha, daha da büyümek isterim tabii ki. E, bunu çok merak ediyorum. Kanalım etkileşim alacak mı? İzlenmelerim yükselecek mi? Sizlerden de ricam, e, birbirinizin yorumlarını beğenirseniz bir deneriz. Şimdiden yapan herkese teşekkür ediyorum. Beni bugün de buraya kadar izlediyseniz eğer tekrar <laughs> teşekkür ediyorum. Kanalıma da hala abone olmadan izliyorsanız abone olmayı unutmayın lütfen. Yarınki videolarda ya da bir sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.